Helal Mertcan. Çok sağlam oynadığım bir maç olsun ya.
Benim çatımda adam var.
Mavzer eline koluna sağlık. Çok güzel oynuyorsun. Vallahi.
Awesome. Awesome.
Nasıl
Awesome.
Helal.
Awesome.
Oğlum bilmiyorum ama bu eller ısınık herhalde ya.
Oğlum ben neyim ya? Vallahi bilmiyorum, ben 2 vs 1 çok pis güzel attım adamlar.
Ben de 3v1 attım. Alper birini baymıştı. Öbürünün bir tanesinin canı azdı.
Ben de aynı şekilde.
Kapıya girdim. Tek attım.
Awesome.
Öbüründe şey dürbünü açıp vurdum.
Awesome.
Sonra her şey bitti dedim.
Thanks.
Baktım biri daha çıktı ortaya. Onu da şeyle aldım. Pompalıyla aldım. Yedek
Hangisi lan benim baydığım elme?
Watch out.
Konumum bok gibi. Millet
Sana ne oğlum, sana ne, sana ne? Sana giren çıkan ne? Allah'ın gözlüğü.
Allah'ın gözü.
Gözlüğü. Mal amına koyayım. Tabi ben PUBG oynamam ama. Diyor yok bağırıyor çağırıyor. Sana ne yarram? At yarram. At yarrağı ya.
Help.
Ya daha vur vur ta Allah'ına vur lan.
Watch out. Watch out.
Vurun şunu. Arkadaşını kaldırıyor.
Watch out.
Allah'ını seviyorsan vurursun.
Help.
Ananı sikeyim.
Mertcan orayı alır mısın?
Please recall me. Got it.
Bir, iki kişi var.
Bot da o. Allah çarpsın bottu ya. Çarpıcı. Mermim bitti amına koyayım silah.
Mert bir kişi kaldı.
Neredesin sen?
Hadi lan Mertcan.
Please recall me. Got it.
Orayı temizle. Senin götünü yiyeceğim lan ben.
Mertcan ben öleceğim herhalde. Çok kalabalıklar.
Kaçabiliyor musun?
Ortaya açayım mı Mert? Sence? Bir kişi var da.
Aç aç hadi.
Tamam.
Aç aç.
Riski alırım o zaman.
Bence pusuyor. Bence pusuyordur ama.
Tamam.
Şey aç. Sis at öyle aç. Dikkatli aç.
Aydın bunda. Suriyeli.
Sis at öyle aç Berkcan. Çok dikkatli ol. Ne var maçta?
Işınlanıyor herkes ha. Işınlanma var ya. Mert, Mert de öldü.
Bu çocuğu.
Please recall me. Got it. Please recall
Ben
Beni de çağır Mertcan.
me.
açamıyorum, bir dakika.
Got it.
Daha
Berkcan sonra ışınlanırsın, hadi çağır.
Your teammates can still recall you.
Çok iyi be.
Bana salın bir tane MG falan. Bir şey salın ki 7 tane
Help!
Ananı.
Awesome. Thanks.
çekilin.
Watch out! Help!
Tamam Mert.
Oha.
Bana.
Abi canlanma kartıyla gitti. Çağrı da gitti.
Para ışınlandı.
Kes kes kes, hızlıca kes. Nereye gidelim? Gatka.
Uçun evladı uçun.
Gatka'ya gidelim.
Mertcan'ın kaldırılması var. Oğlum. Of.
Adam 1v4 attı ya.
Ne 1v4'ü?
Oo, tavana kaldırması yok.
Ben böyle 1v4 atacaksam oyunu silerim mesela.
Benim de yok. <laughs> İkimizin de yok.
Lan oğlum zaten adam iki kişi baydı şeydeyken, sisli alanda. Sonra geldi bomba attı. Adam pusuyordu zaten. Biz Ahmet 1v4 atsın.
Ben Gatka'ya indim. Araba da var. Gelin gelin.
Mertcan biz nereye gidelim?
Gel gel, araba da var burada.
Of, elim çok ısınık ama çok da riskli oynuyorum ya.
Araba geldi oğlum. Adam var. Acil yardım.
Atla lan Mertcan, atla atla. Oğlum benim etrafımda mavi mavi şeyler çıkıyor.
Help!
Oğlum ananı sikim. Ya.
Sen niye
Bunlar ne ya?
Ya Elif yazıyor sikeceğim ya.
kalabalıklar ha Mertcan, çok kalabalıklar. Scar verdim mi? Keleş verdi. Canı bir. Oğlum bu mavi mavi şeyler ne?
Ben biraz biliyorum.
Dikkatimin içine sıçtı ya.
Benim de Allah çarpsın. Mavi ne bilmiyorum ben de. Mert o canlanma kartının şeyi mi lan yoksa?
Gelen araca bak. Bas git kral. Bas git. Lan Mertcan gelsene buraya.
Bir dakika bir dakika. Bir şey yazıyor. Biri
Hepsi Arap.
Awesome. Awesome. Thanks.
Mermi lazım hiç.
Teşekkürler.
Awesome.
Mallar ha.
Mermim kalmadı.
Thanks.
Halı da var ha, dikkat et.
Gördüm onu da mermim yok.
Mert arkadakini lootlasana oğlum. O araba geri geldi. Mert arka tarafını lootlasana.
Ben bir daha geleceğim. Mertcan sen niye gelmiyorsun buraya?
Önünde bot var. Önünde bot var, ez geç.
Mertcan bir sürü adam var, sen yoksun.
Bir dakika, bir dakika geliyorum.
Awesome.
Gel oynayalım bunları.
Gelme daha Mertcan.
Thanks.
Mert geliyor zaten.
Awesome. Thanks.
Oynayalım bak, güzel lüks araçları var. Neredesin sen? Ta hospital'da ya. Alırız, hepsini alırız.
Dakika niye bu kadar doluydu abi?
Elim sağlam bak, gel Mertcan. Tabi senin de sağlamsa.
Evet.
Dakika niye bu kadar dolu? Olan da ne oldu?
Mertcan gel. Lan adamlar gidecek. Gördüm onu.
Geldim bir dakika. Mert, Berat iptal. Mert.
Ne?
Mert. Berat'ınki barışmış yine.
Maalesef. Berat'a söyleme bunu ha.
Mert. De ya şimdi ayıp olur. Hiç söylemeyeceğim.
Veya söylesen daha iyi olur ya.
Yok ya şimdilik söylemeyeyim. Belki yine ayrılırlar ayrılırlar. Onlar çünkü üst üste ayrıldılar. Zaten bir kere de ayrılsalar siksen bile olmazlar. Buraya gelmiş diyor bir şey diyeceğim ama kızma diyor. Diyor mu söyle? Diyor kanka gücüm barıştık. Sen ben Berat var arada yoksa ben kesin Berat var arada yoksa siksen karışmam. Bana ne amına koyayım. Ne yapıyorsa yapsın.
Önümüzde adamlar var ha. Lüks aracı götürmedilerse araç hala oradadır.
Buradalardır ya. Ben olsam gitmezdim buradan. Aa, önümüzde.
Abi gitmemişlerdir. Vurun.
Düştüm malca öldüm. Aşağı indim.
Awesome.
Mert beni çekmeye geliyor.
Thanks.
Az öldü öldü.
Awesome. Thanks.
Nasıl alıyor lan? Canı bir ha. Dur bekle, rakibi izlediğim bir.
Abo eksi 23 yemişim.
Canı var ya, bir bir.